Legolar benim dünyam. Eve yaklaşıyoruz poşet kafa. Yaşasın. Eyvah, şuna bak. Her şeyimiz bozulmuş. Yaptığımız her şey. Olamaz. O kadar emeğimiz boşa gitti. Sesten dolayı özür diliyorum. Olamaz. Şimdi ne yapacağız biz? Tek ekmek paramız oydu. Evet. Kim bozdu ki ya bunları? Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Öf. Sadece biraz gezmeye ve hava almaya gitmiştik. Ve olan olmuş. Yaptığımız tüm emeklerimiz mahvolmuş. Evet. Hey baksana, benim yaptığım Lego yatağı bozulmamış ama. Belli ki çok sert yapmışsın da ondan bozulmamışlar. Evet, çok mutluyum. Ama öbürleri bozuldu diye mutlu değilim. Tabii ki ben de. Benim de koltuk tarzı ya da yatak tarzı yaptığım şey kalmış. O zaman sen de çok sert yapmışsın. Evet, çok mutluyum. Ve ben de senin gibi öbürleri bozuldu diye mutlu değilim. Gel biraz evde dinlenelim. Tamam. Neyin var? Hiç. Yalan söyleme bana. Sanki kafanı kurcalayan bir şeyler var. Öf. Nasıl bildin? Gerçekten de kafamı kurcalayan bir şeyler var. Anlat, ben senin en iyi dostunum. Hem kardeş de sayılırız. Tamam. Kafamı kurcalayan şey, Legoları kim almış olabilir? Nasıl ben ekmek alabileceğim, yemek alabileceğim ve paralarımı nasıl alacağım? Onlar olmazsa biz nasıl yaşayabiliriz? Onlarla kafanı kurcalama. Ben bulurum bir yolunu. Öf, tamam. Hadi gel. Geç oldu. Yatalım. Tamam.
<laughs> Acaba bugün başka ne bozabilirim?
Hiçbir şey de yapmamışlar ama yapıtları kırabilirim. Mesela bunu kırmakla başlayalım.
Ben tabii ki de yapmayacağım. Sırf kardeşim için, yani dostum için elimden gelene bakacağım. Yapacağım. Şimdi biraz legolarla uğraşayım, yaptıklarımızı yapayım. Gerekirse olmazsa da hırsızı bulamazsam, bu gizemi bulamazsam ekmeğimi taştan çıkartalım. Sırf dostum için, kardeşim için. İnşallah çok sesli bağırmamışımdır. Uyanabilir yani. Neyse ben en iyisi gideyim.
Eyvah.
Seni gidi hırsız. Demek bu zamana kadar bizim legolarımızı çalan sendin.
<laughs> Evet bendim. Ama şimdi kaçacağım.
Hayır, kaçamazsın. İzin vermiyorum.
Sen öyle.
Yakaladım seni hırsız.
Tamam, tamam sen kazandın.
Ne olur beni bırak. Benden ne istersen yaparım. Yeter ki beni bırak. Senden ne mi istiyorum? Paralarımı.
Tamam vereceğim. Söz.
Bırak beni yeter ki. Haydi şimdi ver paralarımı.
Al paralarını.
Ver paralarımı. Sağ ol.
Bir şey değil. Gidebilir miyim artık?
Hayır.
Ama neden?
Bunlar daha yetmez. Bu kadar param yoktu benim. Daha çoğu vardı.
İstersen kendi paralarımı da vereyim. Rahat bırak beni.
Tamam, ver hadi.
Şimdi gidebilir miyim?
Hayır.
Neden?
Sabah buraya gelip kardeşimden özür dileyeceksin. Ve bir daha yapmayacaksın. Ve sen bizim ekmeğimizi taştan çıkartacaksın.
Ya ne olursun serbest bırak. Ekmek, taştan ekmek çıkartmak istemiyorum. Çok zor.
O zaman her hafta, yani ne desem, her gün para ver bize.
Tamam. Yeter ki beni rahat bırak.
Tamam, bu sabah görüşürüz.
Olamaz. Özür dilemezsen kötü şeyler başıma gelecek diyor. Neyse. Tamam. Gidebilir miyim artık?
Git, yoksa altını yapacaksın.
Evet. Biraz tuvaletim geldi.
Kaç kaç kaç. <laughs> Korkak. Acaba bunu kardeşim, bu arabayı kardeşim nasıl tanıştırıyor? Ehliyetim yok ama sürmeyi belki beceririm. Yok yok. En iyisi ehliyet alınca sürmek. Neyse. Uykum geldi. En iyisi yatayım. Aa, ne ara sabah olup da gün batıyor? Hırsızla konuşmaktan uğraşmaktan yatamadım. Sabah oldu, batıyor hava. Uykum çok var ama. Neyse. Birkaç saat daha uyurum. Sonra beni uyandırır kardeşim. Yani dostum. Paraları da yatağın yanına koyayım. Uyanınca yüzü gülsün. Kafanı kurcalayan şeyler gitsin. Koydum. Şimdi yatabilirim.